Şimdi evliysek eşlerimizi takdir ediyor muyuz? Çocuklarımızı takdir ediyor muyuz? Evli değilsek yine aile içinde aile fertlerini takdir ediyor muyuz? Ya da kendimizi takdir ediyor muyuz? Mümkün değil. Çünkü zihnimin içi zaten dolu. Dikkat edin bakın, dolu bir zihinle kendimi görmem ya da etrafımı görmem mümkün değil ki. Zihnim tamamıyla geçmişle dolu. Geleceğin kaygısıyla dolu. Yapamadıklarımla dolu, başarısızlıklarımla dolu. Şimdi bu kadar dolu bir zihinle nasıl takdir edebilirim ki? Nasıl kendimi değerlendirebilirim? Nasıl bulunduğum ortamı değerlendirebilirim? Nasıl ailemi takdir edip değerini verebilirim? Ya da çocuklarımı? Zaten şu anda dikkat edin bakın, boşanmalar arttı. Neden? Şimdi eşler uzunca bir süre evde vakit geçirmeye başladı. Evde vakit geçirmeye başlayınca iki tarafta eğer yaşantı örnek değilse birbirine ve beklentileri varsa, bu beklentiler karşılanmayınca ailedeki o birlik ve beraberlik, güven ve saygı bitiyor. Size tavsiyemiz, ne olursa olsun lütfen eşimizi, çocuğumuzu, ailemizi, arkadaşlarımızı gördüğümüz güzelliklerini takdir edelim. Geçen bir işim vardı. Bizimle ilgilenen uzmanlardan bir tanesi işin takibini yapıp bilgilendirdi. Çok hoşuma gitti. Yani işin sonuna kadar bizimle ilgilendi. O ilgiden dolayı yöneticisine bir teşekkür ve takdir mesajı yolladı. Yönetici çalışanı takdir edip tekrar geri dönüş yaptı. Şunu söyledi. Şimdiye kadar sizin gibi geri dönüş yapan olmadı. Biz size çok teşekkür ederiz. Şimdi burada çalışan kişi yaptığı işin takdirini, değerini aldı.
Bu takdirle 1. Onun motivasyonunu arttırmış olduk. 2. Kendini görme imkanı oldu. 3. Çok mutlu oldu, işine şimdi daha çok sarılmaya başladı. Çünkü kendi değerini görmeye başladı. İşte eğer biz kendimizde olursak, zihnimiz sade olursa hem kendimizde hem bulunduğumuz ortamda çevremizdeki insanlarla ilgileniriz ve takdir ederiz. Aslında en çok buna ihtiyacımız var, biliyor musunuz?
Çözümkendimiz.com.